Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Önce oyun hakkında size biraz bilgi vereceğim. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta çok karakter var. Yani 42, 43 karakter var arkadaşlar. O yüzden yani ben de şu an hatırladığım kadarıyla 6 karakter var. Yani ben bu oyunda biraz iyiyim yani. Bildiğiniz gibi birinci videomda Mobile PUBG diye bir oyun oynamıştık. Onda kötüyüm ama bu Brawl Stars'ta çok iyiyim.
Time for trouble.
Arkadaşlar, bakın benim karakterim bu. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Mesela ücretsiz. Bunun daha güç puanı, evet. Arkadaşlar, burada böyle yeni etkinlikler var. Mesela elmas kapmaca, hesaplaşma, savaş topu, büyük oyun arkadaşlar. Bu boss'la, yani böyle boss diye bir dinozor var. Onu öldürmeye çalışıyorsunuz 5'e 1. Av mevsimiymiş. Av mevsimi diye bir şey bekliyorsunuz. Bir de bu hesaplaşma tek çift. Mesela tek başınıza yapıyorsunuz. Bir de iki kişi yapıyorsunuz. Ben elmas kapmaca oynayacağım. Şimdi oynaya bak. Arkadaşlar,
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, şimdi hedefimizi aldık. Şöyle elmasları
No way!
Neredeyse binde bir öldürüyorum. Arkadaşlar. Şuraya doğru gidiyor. Öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir karakter daha var. Şu kırmızı arkadaşlar, mavi yeşil de bir gösteriyor arkadaşlar. Ama biraz kendine geldi. Arkadaşlar, bakın şurada ya ben bunu
What? Bullet! My mommy!
Bekleme süresi.
Time for trouble.
Gidiyoruz.
Hey, watch it!
Bir de bu bizim ikinci videomuz. Biraz daha tecrübemiz var. Yani neredeyse iki kadar
Cheater! My mommy!
Arkadaşlar, son geri sayımda şey oldu. Son geri sayımda öldük. Ama mavi takım geri sayım. Mavi takım öldü arkadaşlar, dediğim gibi.
Check out my headshot.
Arkadaşlar bana arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar yıldız oyuncu böyle okuyamıyorum adını neredeyse, çok değişik. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şimdi devam.
Prime time, baby.
Arkadaşlar PUBG'den olduğu için 3 tur oynayacağız.
Brawn and
Şimdi bir tane daha son dedim arkadaşlar yanlışlıkla. İkinci turumuzu oynayacağız. Biraz
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, şu an yürüyoruz. Bizim takımımızda benim galiba arkadaşlar. Bu sefer daha iyiyim sanki. Arkadaşlar iki kişiyi ben aldım.
I'm too good.
Gördüğünüz gibi. Yani birisinden tam emin değilim ama. Arkadaşlar yanında da süper güç var. Süper gücüm var. Öldürdüm arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum. Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi PUBG'den daha iyiyim. Görüyorsunuz da. Ha, internet bağlantısı. Arkadaşlar çok
Time for trouble.
ya. Arkadaşlar bir hızlandı.
Time for trouble.
Galiba bunu gitti. Arkadaşlar bağlantı kesildi. Bir daha giriş yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Sunucu bağlanıyor. Ama arkadaşlar mecburen internet bağlantısı olmadığı için bu videoyu tam yapamayacağız. İki tur olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere.